Kırıldın mı, küstün mü, söyle yoksa nefretin sevgine üstün mü? Ayrıldık mı, haberim yok. O gün bugün mü, ördün mü? İlmik ilmik nasıl kıydın, gerçekten senin için öldüm mü? Bensizken sen yaralarını sardın mı? Gönlün bana bir barışık bir dargın mı? Söyle yoksa onu odana aldın mı? Sardın mı? Kokladın mı? Bana baktığın gibi derin derin baktın mı? İlişkimiz dengesiz, belki biraz ilgisiz kaldım ama uykumda bile seni sevdim. Sen bensiz rüyalara mı daldın? Ben sensiz kimsesiz. Şarkılarım cümlesiz kaldı ama uykumda bile seni sevdim. Sen bensiz rüyalara mı daldın?